Sola ya. Gastrit, ülser, reflüye iyi gelir. Aynı zamanda 12 parmak varsa ince bağırsaktaki kolit, enterit vesaire gibi rahatsızlara iyi gelir. Yapılan çalışmalarda enterokokus, facialis, kolibakterisi, yersine, enterokolita, salmonella, candida albicans hem mantara hem bakteriye karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Fakat biz bunun içerisine keten tohumu yağ koyduk. Her türlü mikroba karşı etkili artık kabızlı yönler. Bir de Hint yağ koyduk. Çok yüksek oranda. Hint yağ kandidan her türüne karşı etkili. Hem kabız döner, hem de gastrit, ülser, reflüye karşı etkili. Damla sakızını sıvı halde ürettik. Damla sakızı. Burada da keten tohumu ya, ozon ya vesaire vesaire var. Gastrit, ülser, reflüye iyi gelir. Mide kanserine karşı profesör, doktor, kim, proktor, rö, proktor, li, güney kore, don konkurrencesinde klinik araması yapmışlar. Damla sakızının mide kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Atina Üniversitesi, Selanik Üniversitesi, Miami Üniversitesi ortak bir çalışma yapmış. Kolon kanserine karşı etki Damla sakızı ama burada sadece damla sakızı yok. Damla sakızı ile ilgili klinik arasmalar oldukça çok. isteyenler Stasia lentiscus yazarlarsa PubMed'de ayrıntılı bilgi görebilir.